Evet, selamünaleyküm. Bugün yapay zeka Minecraft'ını oynayacağız. Allah! Allah! Evet, ilerlemeye başladım. Mesela şu yerdekini kırabiliyor muyum? Aha, kırdım. O, tohum çıkıyor mu içlerinden? Aha, XP verdi. Tohum XP verdi. Arkamı döndü. Oo, şurada mağara var arkadaşlar. Bunlar çiçek mi şimdi kanka? Oy. Lan çiçekler kayboldu. Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Çiçekler gitti. Bu ne? Aha, o ne? Hayvan mı oğlum? Bu ne? Allah'ım, gördüğüm şeyler ne böyle? <laughs> Bunlar ne? Ne oluyor? Allah'ım sen yardım et. Arkamı dönüyorum ve bir çukurun içindeyim. Allah Allah, ormandayım. Evet. Evet, oyun süresi çok kısa arkadaşlar ya. 48 saniye çıktım. Bir odun kırmaya çalışayım bakayım. Allah, odun taşa dönüştü. Bismillah. Ne oluyor? Oyun taşa dönüştü. Bir dakika. Bismillah, bismillah, bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor? Aha, çarpılıyoruz. Ağaç kayboldu. Ağaç nereye gitti? Ağaç akşam oldu. Ağaç nereye gitti? E'ye basınca envanterimde bayağı bir şey var. Allah'ım sen yardım et. Bu ne? Envanterimdekiler ne kanka? Çekici mi var? Bu ne? Taş kazmam var. Nereye bakıyorum? Allah. Allah, ne oluyor? Şimdi evet, çok güzel. Kazmam var mı? Şu birdeki tahta kazma mı? Bir dakika, bir taş kazmaya çalışacağım. Selamun aleyküm. Taş kazıyorum gibi inşallah. Bakalım ne bir şey kazıyorum inşallah ya. Aha, kırıldı. Arkadaşlar çok gerçekçi değil mi ya? Şuraya baksana. Allah Allah! Ne oldu? Lan ne oldu? Karanlık oldu. Gece oldu. Ne oluyor? Bu ne? Ağzına tüküreyim bir dakika arkadaşlar, kayboldum. Envanterimde meşale var mı benim? Allah'ım karanlık. Torç yapabiliyor muyum? Aa, torç yapmak istiyorum. Torç yapmak istiyorum. Allah. Evet, bir köyde doğduk arkadaşlar. Şöyle bir köylülerin yanına gideyim. Çok kafamı sağa sola çevirmeyeceğim çünkü köy birden bir canavara dönüşebilir. Allah Allah, hadi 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 köy, hadi köy, hadi köy, hadi köy, hadi köy. Ah oğlum, önümdeki şeker kamışı mı ne bu ya? Oyun çok donuyor. Allah Allah Allah, köy evi neye döndü kanka? Mansion'a döndü. Bir dakika, ne oluyor ya? Bak şimdi arkamı döneceğim, köy evi yok artık. Bak köy evini bırak, her taraf taş oldu. Arkadaşlar şöyle yere bakıp bir daha tavana bak. Oha oha. Oha, havada bir şey uçuyor. <laughs> Havada bir şey uçuyor. O ne, bu ne? Evet, şu anda çöllerdeyiz diye bir tahminim var. Suya girmeyi deneyeceğim. Bir dakika, suya atlamaya çalışacağım. Şu an bunu başarabilecek miyim acaba? Ve ses neden kapanıp duruyor? Şu yerdekiler mesela... Dur, çok korkuyorum ya. Şu yerdekini mesela kırınca... Bir dakika, mouse o tarafa gitmiyor. Çok donuyor oyun.
Mesela onu kırınca Allah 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 diyen Özgür. Kanka çok uğraşma, neyse. Deniz gitti. Deniz gitti ya, deniz gitti kanka. Şöyle maviye bakınca, aşağı bakınca Aha, Allah, çölden nereye geldi? Aha su. Dur dur dur. Dur, suya girmem lazım. Suya girmem lazım. <laughs> Bu ne kanka, bu ne, Allah'ını seversen. Ah, bir dakika. Dur, su su su. Yeah, sudayım. Sudayım. Mesela yere baktım. Allah Allah <laughs> Allah Allah. Crafting table'ım var. Bir dakika. Crafting table'la bir şey craftlamayı deneyeceğim. Koy şu crafting table'ı. Kanka galegudugu oğlum, crafting table loga dönüştü. Bir dakika. Kayboldu. Crafting table kayboldu. Arkadaşlar bakın, sihir koydum. Arkamı döndüm. Bir daha döndüm. Oha. Oha, dur dur, bir daha döndüm. Bir daha döndüm. Sürekli dönüyorum. Sürekli döndükçe o bir şeyler oluyor. Dur dur. Arkadaşlar aha, hayvan mı o? Hayvan gördüm, buldum sanki. Şu an neredeyim? Kanka bu ne ya? Allah'ını seviyorsan şu an var ya. Oh. Aa kafam. O ne? O ne? Bir şey var orada. Hareket eden bir şey görüyorum önümde. Bu ne? Kanka bu koyundu şimdi ya. <laughs> Koyun suya dönüştü. Şu beyazları bir koyuna dönüştürebilirim ben bence ve gitti. Oğlum ne oluyor? Bu ne? Kanka bu köy mü? Selamun aleyküm. Bu bir köylünün evi ise ona çok acıyorum ya. Allah yardımcısı olsun. Ne oluyor? <laughs> Allah! Hayvan lazım bana. Bir tane hayvan. Ay, kapana kısıldım. Kapana kısıldım. Bir dakika. Şu hayvan mı? Şu hayvan mı? Şu hayvan mı? Hayvan çiçeğe dönüştü arkadaşlar. Evet. Hayvan ineğe dönüştü. Domuza dönüştü. O ne? İneğe dönüştü bir daha. Kanka ona ulaşamıyorum o neyse. Bu ne? Bismillah. Evet, buna da baktık mı son. Bunda bir hayvan bulmaya çalışalım. Şurada beyaz bir şey. Ya ne uğraşıyorsun? Arkanı. Allah, ha, hayvan gördüm ya. Gitti, hayvanı kaybetti. Bismillah. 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 Ne oluyor ya? Oğlum ne? Ne oluyor? Oyun donuyor. Bir dakika, oyun donuyor. Mükemmel oyun donuyor. Bir dakika, bu altımdaki mağara mı? Bu ne? Pastel boyayla boyanmış gibi duruyor. Şu an bir fotoğrafa bakıyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Allah. Allah. Kanka düşebiliyor muyum oyunda? Oyunda düşemiyorum. Bu ne kanka? Sitenin ismi oasisdesert.ai, girip siz de deneyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.